Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız eğer, benim ismim Sinem. Bugün sizlerle başlıktan da anlayacağınız üzere Beaulis'in yeni koleksiyonunu inceleyeceğim. Ben çok heyecanlıyım. Özellikle aydınlatıcısını ve far paletini çok merak ediyorum. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi hızlı bir şekilde ürünleri incelemeye başlayalım. Evet, kargom bugün geldi. Hemen ben de hazırlanıp kamera karşısına geçtim. Özellikle far paletini ve aydınlatıcısını çok merak ediyorum. Diğer ürünleri de merak ediyorum ama onlar birazcık daha beni heyecanlandıran ürünler oldu. Umarım çok memnun kalırım. Çünkü ben genel olarak Beaulis'in bütün ürünlerinden memnun kaldım. Bir tek makyaj bazını beğenmemiştim. O da benim cilt tipimle alakalı olabilir. İlk olarak koleksiyonun ojelerinden bahsetmek istiyorum. Şu anda iki tane rengini de tırnaklarımda kullandım. Üç tane ojesi var bu seferki koleksiyonun. Bir tanesi sekiz yüz doksan yedi Cool isimli renk. Bir tanesi bu sekiz yüz doksan beş Free isimli renk. Bir diğeri de sekiz yüz doksan altı Fun isimli renk. Fun olanı çok beğendim. Gerçekten böyle sedefli oje seviyorsanız hoşunuza gidecektir. Bence çok alışılmadık da bir renk. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Hatta size şu şekilde yakından da göstereceğim. Hoş sedefi olan renklerden arkadaşlar. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Size diğer bir rengini de göstermek istediğim için de sadece iki parmağımda sekiz yüz doksan beş Free isimli rengi kullandım. Şöyle yaklaştırayım. Bu rengi de bu orta parmağım ve bu baş parmağımda kullandım. Bu renk alışılmadık bir renk değil. Farklı markaların ojelerinde de bulabilirsiniz. Daha böyle siyaha dönük bir lacivert gibi düşünün bunun rengini. sekiz yüz doksan yedi Cool isimli renk. Bunu açmıyorum. Bunu yirmi Nisan'da başlatacağım çekilişe dahil edeceğim. Çünkü renkler birbirine çok yakın. Benim elimde de birden fazla oje olmasına gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden böyle güzel bir koleksiyon ürününün sizden birine gitmesini istedim. yirmi Nisan'daki videomda başlatacağım çekilişe bu ürünü dahil edeceğim. Seride üç tane oje, üç tane de likit mat ruj vardı. Ben yine onların da üçünü aldım. Aslında almasam da olurdu. Renkler birbirine çok yakın. Madem dedim ürün incelemesi yapacağız. Hani bu videonun da beni izleyen arkadaşlarıma referans olmasını istediğim için üçünü de aldım. Fakat gerçekten renkler birbirine çok yakın. yüz elli dokuz Pretty isimli bir renk var. Bu rengi zaten bugünkü makyajımda ben kullanacağım. Rengi içlerindeki en açık, en nude'a dönük renk. O yüzden bunu ayırıyorum. Bu iki renk birbirine çok yakın. İsimleri de Lovely and Dreamy. Çok yakın renkler olduğu için bunlardan birini de aynı şekilde yirmi Nisan'daki çekiliş için ayıracağım. Dreamy olanını sizler için ayırıyorum. Yani yirmi Nisan'daki açıklayacağım çekilişte bu koleksiyona ait bir oje, bir de ruj olacak. Tabii ki bu ürünler dışında farklı hediyelerim de olacak. O yüzden çekiliş videomdan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki bildirimler size gelsin ve videomdan haberdar olun. Şimdi iki tane de farklı, yani şu şekilde stick ürünümüz var. Bunlardan bir tanesi Be Sparkle İsimli highlighter. Rengi de dokuz yüz altı Sparkling olarak geçiyor. Ben bunların hiçbirini açmadım. Şimdi hepsini beraber açacağız. Bir diğeri de yüz elli bir Good Looking isimli fondöteni. Fondötenin farklı rengi yoktu. Tek renkli. Gelelim beni en çok heyecanlandıran ve son kalan ürünümüze. Dream Travel ve Repeat isimli bu far paleti. Aynı zamanda bu bir yüz paleti. Yani içerisinde allık da var. Renklerini size şöyle yakından göstermek istiyorum. Şurada bir yeşil renk var. Beni en çok heyecanlandıran renklerden bir tanesi bu oldu. Bir de şurada somon rengiyle turuncu arasında kalmış bir renk var. O rengi de çok merak ediyorum. Hepsini deneyeceğiz. Denemediklerimizi de swatchlayacağız ve makyaja geçiyoruz. İlk olarak baz süreceğim tabii ki. Her zaman olduğu gibi bu Wet n Wild'ın Prime Focus serisinden olan Hydrating bazını kullanacağım. Hızlı bir şekilde hemen bazımı uygulayıp geliyorum. Yüzümde de aşırı bir kuruluk var. Dün gece bir kuruluk atağı geçirmişim. Sabah kalktığım zaman yüzüm böyle pütür pütür dökülmüştü. Nedenini anlamadım. Aslında serum falan da kullandım. Nemlendiricimi de sürdüm. Ama yine bir kuruluk yaşamışım. Havalardan oluyor sanırım. Bir de bu karantina döneminde falan evlerde kalmaktan oluyor. Şimdi bu stick fondöteni kullanacağım ben. Bu da eğer mat bitişliyse umarım cildimle bütünleşir. Başlıyoruz. Biraz sürümü zor, yapısı birazcık sert. Böyle yağ gibi kaymıyor, bilginiz olsun. Fondöteni dağıtmak için Eclipse'in Pro Shine serisinden olan fondöten fırçasını kullanacağım. Rengi çok açık kaldı bana. Belki oradan siz fark etmiyorsunuzdur ama rengi birazcık açık. Dağıtması da çok zor. Keşke nemli bir sünger getirseydim. Kapatıcılığı bayağı yüksek. Hatta şöyle yaklaştırayım. Sabitlenmeye ihtiyaç duyuyor. Hemen çizgilere dolan bir yapısı var. İnce sürmenizin bir imkanı yok. Çünkü yani alıp bunu bu şekilde yüzünüze direkt temas ettirdiğinizde bayağı kalın bir şekilde yüzünüze transfer oluyor. Ancak şöyle fırçayı değdirip böyle yüzünüzde gezdirirseniz ince bir şekilde uygulayabilirsiniz diye düşünüyorum. Sevenine göre performansın iyi olduğunu düşünüyorum. Mat bitişli, kalın yapılı, böyle maske gibi duran, yüksek kapatıcılıklı fondötenler eğer sevenleriniz varsa sizin çok güzel işinizi görecektir. Şimdi pudraya geçeceğim. Çünkü bu fondöten pudra istiyor. Biraz hayalet gibi oldum ya. Çok kötü oldu. Bunu da yine geçen makyaj videomda kullanmıştım. Rimmel London'ın Lasting Finish isimli pudrası. Çok ince yapılı, varla yok arası olan bir pudra. Gözaltı kapatıcımı süreyim. Gözaltı kapatıcısı olarak da yine Beaulis'in bu Close It'ini kullanacağım. Bendeki rengi yüz otuz beş Light Beige. Eclipse'in fırça setinden çıkan kapatıcı fırçasıyla dağıtıyorum.
Fondöten bayağı oturdu yüzüme. Ben iyi başladığımızı düşünüyorum. Duruşunu falan da şu anda çok beğendim. Yani buradan baktığım zaman gayet iyi görünüyor. Umarım siz de kameradan iyi görüyorsunuzdur. Çünkü kamerada şuradan ve şuradan ve şuradan böyle bir ışık alıyorum ben ve o ışık çok net gösterdiği için hani insanların doğal gözle görebileceğinden daha fazla kusur gösterebiliyor. O yüzden şu anda doğal olarak baktığım zaman gayet iyi durduğunu düşünüyorum. Kaşımı dolduracağım. Kaşımı doldurmak için de Beaulis'in Fix It isimli bu kaş pomadını kullanacağım. Bunu göstermiyorum. Bu pomattan zaten birkaç videomda bahsettim. Hızlı bir şekilde geçeceğim. Sabitlemek için de bu Wet n Wild'ın Mega Clear sabitleme jelini kullanacağım. Yani çok memnun olduğumu söyleyemem ama tabii ki kullanıyorum. Yani günlük makyajlarımda elim hep buna gidiyor. Evet, sıra geldi göz makyajına, yani şu paleti kullanmaya. Ben bu paletin ambalajına bayıldım. Gerçekten çok kaliteli duruyor bence. Renk seçimleri falan çok güzel. Fakat şu far paletini açtığım zaman ben içerisinde şöyle şu tarzda ya da şu tarzda renkler olmasını bekledim. Fakat öyle renkler yok. Ama hiç sorun değil. Şuradaki yeşil renkte bence bayağı iş görür gibi geliyor. Şimdi ilk olarak Nascita Pro'nun iki yüz altmış üç numaralı far karıştırma fırçasını alıyorum ve şuradaki en merak ettiğim renklerden birini şu gözümün katlanma bölgesine sürmeye başlıyorum. Yani birazcık da tozutuyor olabilirler. Şöyle yaklaştırayım, belki bakmak istersiniz. Bir tık tozutuyorlar ama hiç problem değil. Evet, ilk renkle çok güzel bir şekilde başladık. Ben çok beğendim. Gerek buradaki rengin buraya transfer oluşunu, gerek karışma performansına falan bayıldım. İnanılmaz güzel bir şekilde dağılıyor. İlk renk muhteşem. Devam ediyorum. Şimdi de şöyle bir far oturtma fırçası alıyorum ve şuradaki yeşil rengi kullanacağım. Çok heyecanlıyım. Benim en merak ettiğim renk. Biraz sedefli bir renk olduğu için şöyle bir fırça kullanmak istedim. Eğer bundan iyi performans alamazsam parmakla deneyeceğim. Çok güzel. Yani gerçekten şuradaki renk neyse şu anda gözümün üstünde bayıldım. Ben bu kadar iyi performans sergileyeceklerini düşünmüyordum. Şimdi de şu dış köşelerini birazcık gölgelendirmek için koyu renk kullanacağım. Şunu kullanacağım. Şurada çok güzel böyle kızıl kahve, kiremite yakın bir renk var. Umarım bu da aynı şekilde göze transfer olur. Eğer öyle bir şey olursa gerçekten
Muhteşem bir far paleti almış olacağım.
Çok güzel. Yapısı, her şeyi çok güzel. Ben yeni bir far karıştırma fırçası aldım. Bu Eclipse'in Diamond serisindenmiş sanırım. Aslında çok beğenilen bir far karıştırma fırçası değil diye biliyorum ama yine de almak istedim.
Şimdi bu fırçayı yıkamadan kullandığım için linç tayfa aşağı gelir ama ben yine de bununla bir genel karıştırma yapmak istiyorum.
Göz içlerimi aydınlatmak için şurada şöyle altın rengi bir renk var. Simli altın rengine yakın bir renk. Far karıştırma fırçamı alıyorum. Birazcık şöyle kirpik diplerimden geçmek istiyorum. Onun için de hangi rengi kullanalım? Şuradaki gül kurusu rengini kullanacağım. Onu da yaklaştırayım. Eyeliner'ı da şöyle benim elimde yine Real Techniques'in bir eyeliner fırçası var. Onu kullanacağım. Eyeliner olarak da şu paletteki en koyu rengi deneyeceğiz. Bakalım. Olmadı. Bu renk biraz makyajı da hatta şu anda batırmış olabilir. Yani eyeliner çekmek için uygun değil desek daha doğru olur. Şu kaş altlarımı birazcık aydınlatmak istiyorum. Onun için de yine şuradaki ten rengi olan rengi kullanacağım. Şimdi rimele geçiyorum. Rimel olarak da bu Beaulis'in Curl It isimli rimelini kullanacağım. Bronzer olarak Beaulis'in Burn It serisinden olan Natural Bronze isimli rengi kullanıyorum. Tam bir kışlık renk, yani benim tenim için yaratılmış diyebilirim. Lönk diye kaldı yalnız bronzer. Evet, bronzer'ı biraz dağıtmakta zorlandım. Çünkü fondöten çok mıknatıs gibi bir fondöten. Yani üzerinden pudra geçmiş olmama rağmen yapıştı kaldı, yani dağıtamıyorum bir türlü. Bunun ama bronzerla alakası yok. Bu tamamen fondötenle alakalı. Çünkü ben bu bronzer'ı defalarca kullandım kısmına geçelim. Allık fırçası olarak ben bu fırçayı çok seviyorum. Bu yine Eclipse'in bir serisinin fırçası ama bilmiyorum adını. Şurada kocaman bir allık kısmımız var. Yani ben bu olayı da çok seviyorum. Hem göz makyajımı yapabiliyorum. Aynı zamanda birazcık fırçamı ıslatırsam, zorlarsam şununla eyeliner da sürebiliyorum. Şununla kaş altlarımı, göz içlerimi falan da aydınlatabiliyorum. Her şeyimi karşılıyorsa eğer benim çok hoşuma gidiyor ve ben güzel bir ürün gamı olduğunu düşünüyorum bu bütün göz ve yüz paletlerinin olduğu şeyleri.
Yine çok uzattım.
Evet, fondötenin yapısı dediğim gibi biraz kalın olduğu için üzerine koyduğum toz ürünleri böyle mıknatıs gibi çekiyor. O yüzden dağıtması biraz zaman alıyor. Toz ürünlerle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Bu tamamen fondötenden kaynaklanıyor. Zaten detaylı bir şekilde videonun sonunda anlatacağım. Gelelim aydınlatıcıya. Aydınlatıcıdan da bir tane vardı. Önce bir swatchlayayım. Size bir göstereyim. Biraz koyu galiba. Hmm. Bana biraz koyu kalabilir ama çok güzel, ıslak ıslak duruyor ve içerisinde hiç sim yok. Şimdi bir deneyeceğiz bakalım fondöteni kaldıracak mı kaldırmayacak mı? Hiç yaymaya bile gerek kalmadı.
Aydınlatıcısını çok beğendim ama detayları videonun sonunda konuşacağız. Aydınlatıcının fiyatı da on dörttü galiba. on dört on beş lira civarı bir şeydi. İlk olarak şu benim merak ettiğim rengi kullanalım bakalım. En açık renk. Normal Beaulis'in diğer mat rujlarında olan aplikatörlere sahip. Kokusu bile aynı. Oradan görüyor musunuz diye hep böyle kameranın yanındaki ekrandan kontrol ediyorum ama çok beğendim. Renk muazzam. Zaten düşündüğüm gibi çıktı. Yani bu Pretty rengi diğerlerine göre bir tık daha açık renkte olduğu için bana daha çok yakışacağını biliyordum. Şu anda makyajıma da direkt uydu. Yeşille kahverengi ne kadar uyum sağlayabilirse o kadar uyum sağladı. Yapısı bildiğiniz Beaulis'in Zip It serisinin yapısıyla birebir aynı. Su gibi bir kıvamı var. İnce bir yapısı var ve dudağınızda yok gibi. Diğer bir rengimiz de Lovely isimli renk. Dediğim gibi Dreamy'yi denemiyorum. O size hediye gidecek. Bu birazcık koyu bordoya çalıyor bunun rengi. Hmm, biraz koyu bu. Koyu renk rujlar da bana hiç yakışmaz ama neyse bir deneyeceğiz artık. Evet arkadaşlar, bu da Lovely isimli rujumuzun rengi. Bayağı gotik bir ruj çıktı. Böyle tam bir acı kahve. Hiç böyle rujum olmamıştı. Yani benim dudak yapım küçük olduğu için bana çok koyu renkler yakışmıyor. O yüzden şu anda da belki görüntü kötüdür ama yapısı çok güzel. Bu arada bu rujları sürerken, bu diğerinde de vardı, çok fazla şu aplikatöre ürün geliyor. Bunları böyle sıyırın. Sonra yavaş yavaş ürün almaya başlayın. Çünkü dudağınıza yeteceğinden birazcık daha fazla ürün geliyor aplikatöre. Gerçekten her markanın tutturamayacağı tonlarda acı bir kahve. Eğer bu tarz gotik renklere ilginiz varsa Lovely isimli renge bakabilirsiniz. Evet, benim makyajım bu kadardı. Şimdi biraz ürünlerden bahsedelim. İlk olarak fondötenden bahsetmek istiyorum. Fondöten bence herkesin sevebileceği tarzda bir fondöten değil. Yapısı bir kere çok kalın. Şimdi yüzümde benim şu anda kalıp gibi duruyor. İşte yüzümde bir ağırlık yapıyor, parçalanacak falan gibi bir his yok. Dağıtması da güç bir fondöten. Nemli bir süngerle dağıtırsanız performansı daha iyi olacaktır. Eğer cildiniz kuruysa altına çok yoğun bir nemlendirici sürmeniz gerekiyor bu fondöten için. Yoksa yüzünüzde parçalanır. Çizgilere dolan bir fondöten mutlaka pudrayla sabitlemeniz gerekiyor. Onun dışında bence on dört liraya alınabilecek en iyi fondötenlerden olabilir. Gelelim ojelere. Tek katında böyle çok iyi performans sergilemiyorlar. Ben en kullanışlı olanı size veriyorum. Yani Cool rengini. Bu renkler de gerçekten koleksiyon renkleri. Özellikle bu fun rengini, yani şu anda benim parmaklarımda görüyorsunuz. Elimde çok farklı tonlarda işte oje olsun, ben nail art yapmayı seviyorum dediğinizde Gidip alabileceğiniz ojeler olduğunu düşünüyorum. Aydınlatıcısına gelmek istiyorum. Aydınlatıcısı çok güzel. Yüzünüze hiç fondöten sürmediğiniz günlerde şuranıza şöyle pıt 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 dokundurun. İnanın parmakla yaymanıza bile gerek yok. O kadar güzel performansı var. Rujlar çok güzel. Ben en çok Pretty rengini beğendim. Çünkü Pretty rengi hem günlük bir renk hem de benim dudak yapıma uyum sağlayan da bir renk. Eğer bu seriden illa bir ruj alacaksanız bence Pretty rengine bakabilirsiniz. Dediğim gibi Dreamy olan rengi de çekilişle size gidecek. Elinizde sizin de böyle bir koleksiyon ürünü olsun istiyorum çünkü. Ve gelelim bu koleksiyonun en güzel ürünlerinden bir diğerine. Muazzam bir palet. Yeşilin bu kadar iyi performans sergileyeceğini asla düşünmüyordum. Aynı şekilde şu renk de tam pigmentini veren bir renk. Yani buradaki renk neyse gözünüzün üzerinde bunu alabiliyorsun. Allık deseniz pigmentli. Buradaki renk neyse yüzünüzde alabiliyorsunuz. Yani şu paleti elinize aldığınızda çok güzel göz makyajları çıkartabilirsiniz. Ben şimdi kullanmadığım ürünlerin hepsini size swatchlayacağım. Evet, paletteki kullanmadığım diğer renkler de bunlar. Hatta size şöyle paleti de yakından tekrardan bir göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi sarı da çok güzel bir şekilde pigmentini veriyor. Sarının yanındaki pembe sedefli renk de pigmentini verdiği, koyu renkler de aynı şekilde. Yani genel olarak gerçekten değerlendirip bütçenizi ayırabileceğiniz bir palet olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle paramın çöpe gitmediğini düşündüğüm bir koleksiyon ürünü oldu. Çünkü Wet n Wild'da bayağı bir hayal kırıklığı yaşamıştım diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Umarım merak ettiğiniz şeyleri size gösterebilmişimdir. Videomdan ayrılmadan önce çekilişe katılmayı unutmayın. yirmi Nisan'da çekilişi açıklayacağım. Yani oradan iki arkadaşıma hediyelerini vereceğim. Aynı videoda yeni bir çekiliş daha başlatacağım. O yüzden o videomdan haberdar olabilmek için ve bundan sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz de beğen tuşuna basın. Benimle alakalı olumlu ya da olumsuz herhangi bir yorumunuz varsa da aşağıya bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.